Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber benim Hacı Yatmazlarıma bakacağız. Evet, Hacı Yatmaz kutusunu açalım o zaman. Hemen şöyle açalım. Açılmadı, Allah uçtu direkt. Evet, Hacı Yatmazlarım böyle. Şu an bende 5 tane var Hacı Yatmazlar. Hemen gösteriyorum size. Evet, şöyle nereye koyacağım? Arkadaşlar şöyle koyalım. Hepsini dizeyim. Öyle göstereyim. Birazcık şu tarafa doğru. Evet. Evet arkadaşlar. Hepsi bu şekilde. Böyle. Burada pony var. Rainbow Dash, Badtz-Maru, Hello Kitty, Pococo. Burada da Rainbow Dash'in parlak hali var. Şu şekilde göstereyim. Yani şu anda parlak olduğunu tam olarak gösteremem. Ama yani gerçekten gösteremem şu anda. Yani gösterirdim ama bunun gece karanlığında parlıyor. Yani karanlık olması gerekiyor olduğu yerin. Belki parlar şöyle yaparsam ama parlamadı. Şöyle karakterler bunlar. Şöyle bir bilgi vereyim. Şu Pococo'dan bana iki tane çıkmıştı. Bu iki tanesiyle ilk önce arkadaşım bana <laughs> hemen yani direkt şöyle göstereyim. Bana şu Pococo'dan iki tane çıktı. Sonra arkadaşımla gittim. Chromie Silver Gold'u takas ettim. Sonra diğer arkadaşımla da Chromie Silver Gold'la Badtz-Maru takas ettim. Şöyle. Ve bende Hello Kitty Silver Gold var. Badtz-Maru var. Pococo var. İşte daha da çıkmasını istiyorum. Burada My Little Pony'lerden Rainbow Dash var. Sonra Rainbow Dash Glow, yani Rainbow Dash'in parlak hali var.
Ve çıkmasını istediklerim <laughs> bir dahakine belki alabilirsem şunun çıkmasını isterdim. Sonra şunun nerede ha? Prenses, bunu okuyamam, <laughs> bilmiyorum. Sonra Fluttershy'ı isterdim. Yani böyle isterdim. Ama bana şu anda çıkanlar Rainbow Dash ve Rainbow Dash'in parlak hali. Şu kağıtlarımızı kenara koyalım. Buradan çıkmasını istediklerimi göstereyim hemen size. Şu My Melody Photo ama pembe olanını isterdim. Kaydı. Sonra bakalım. Cinnamoroll Glow'u isterdim. Böyle. Şimdi gelelim Hacı Yatmazların <laughs> sallanma haline. Sallanma halleri. İlk önce hepsini bir kenara çekelim şöyle. Evet. İlk önce Rainbow Dash'in parlak haliyle başlıyoruz. Kenara şöyle koyalım. Ne yapacağım? Şu halıya koysam buraya. Ya burada çok sallanmıyor. Hemen ben şöyle oynatayım. Böyle çok yatmıyor. Arkanı dönme. Sonra Rainbow Dash'in normal haline bakalım. Hemen sallayalım bir. Sallan. Ya sallansana. Galiba alan dar diye sallanmıyorlar. Evet, bu da iyi. Ha arkadaşlar, bu arada bu Rainbow Dash'in parlak haline 10'da 8 verebiliriz. Rainbow Dash'in kendisine de sallanma haline 7 veririm. Yani vereceğim ben. Pocaco'nun sallanmasına bakalım. Pocaco'nun sallanması da yani 8,5 olabilir. Bu 9 olsun yani. Sonra Hello Kitty'ye bakalım. Evet. Hello Kitty sallandı. Bu arada arkadaşlar, Pocaco'nun sallanmasını gördünüz mü? Evet, buna 10'da 9 veriyorum ben. Sonra Hello Kitty yeniden alalım hemen şöyle. Buna 10'da, ona da 10'da 9 verelim. Bunun sırada Batmar var. Buna 10'da 10 verebilirim. Beklediğim işte. Ve videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla bu türden video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Goodbye.